Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder?
Dünyada doğmuş olanlara ait bulduğun liste arama işimizi daha da kolaylaştıracaktır Cedric.
Genç bir kızı bulmanın bu kadar zor olması fazlasıyla tuhaf.
Hiç de değil. O tespit edilmesini zorlaştıran bir mirasın varisi ise değil. Eğer onun güçlerini çalabilirsem sahip olduklarını da kendi çıkarıma kullanabilirim. Bana kardeşimin kimliğini söylememişlerdi. Şimdi onun korunuyor olması benim için bir fırsat. Cedric, senin insan gibi görünerek halledebileceğin bir görevin olacak.
Öğrenciler, yeni tarih öğretmeniniz Profesör Collins.
Teşekkür ederim, günaydın. Öğrendiğim kadarıyla Sheffield öğrencileri keskin zekaya sahip öğrencilerle dolu.
Hey, naneli.
Ve topluma karşı hassas gençlersiniz. İşte bu nedenle bu yılki toplum hizmeti görevine bir ay erken başlıyoruz.
Bir ay erken mi?
Bir ay erken mi?
Bir ay erken mi?
Sizlerin her yıl toplum hizmeti vermek için erkenden okulunuza gelip kayıt olduğunuzu duymaktan çok memnun oldum.
Elbette erken geliyoruz. Oh, Tanrım, toplum hizmeti günlerinden nefret ediyorum. Bir kalemle bütün gece parkta beklemek zorunda kalıyorum.
Ben belki de dolabımda saklanabilirim.
Baksanıza şu toplum hizmeti günü de nedir?
Tamam. Yarın sabah bu panoda bir liste asılmış olacak. 400 çocuk için 400 farklı iş.
Ve bunlardan belki de yalnız 10 tanesi kokuşmamış türden.
Ve tabii en son katılanlara genellikle en ağır işler kalıyor.
O kadar kötü olamaz. Hayvanat bahçesinde maymun kafesi törpülü o zaman. Aa, omuz değil benim saçım. Bırak onu. Seni kötü maymun. Bırak dedim sana. Bırak diyorum. Sen çok kötüsün.
Tamam, sen ucuz atlatmışsın. Ben lağım merdiveni boyacısı olmuştum. Aa! Fareler!
<laughs> Tamam, anladım. Buraya erken gelinecek. Anne, çorbayı yaparken telefonla mı görüşüyordun?
<laughs> Nereden biliyorsun? Tatlım. Acaba biriyle çıkmaya başlarsam ne düşünürsün?
Bak, eğer hoş bir adam bulsaydım onu ev yemekleriyle doyurmazdım.
Onların kullandığı gibi bir insan kimliği bulmayı başardım.
Aramalarımız artık daha hızlı olacak. Aile tarihimizi yazdıklarında kardeşiminki kısa ama kayda değer bir bölüm oluşturacak. İkinci ziyareti yapma zamanın geldi.
İyi akşamlar Will.
Profesör Collins, anneme her ne söylemeye geldiyseniz bana bahane bulmak için 15 dakika verirseniz minnettar olurum.
<laughs> Yo yo yo, öyle bir şey için gelmedim. İyi akşamlar Susan.
Dean, merhaba.
Susan, Dean.
Annen tarih grubuna katılmıştı fakat son iki toplantıyı kaçırmıştı.
Ben de Dean'den bana bilgileri getirmesini istedim. Neden biraz burada konuşmuyoruz?
<laughs>
Mesela saat 6 olsun.
Annem senin benimle duvardan duvara vals oynamanı söylüyor.
Kaybol böcek, bu akşam erken yatacağım. Eğer uykumu bozacak herhangi bir şey yaparsan seni hayvanat bahçesindeki kurt kafeslerine kadar tekmelerim, anladın mı?
Çok kötüsün.
Ben kötü değilim ama kurtlar kötü. Kaybol.
Kızlar ne iş çıktı?
Belediye binasında zarfları mühürleme.
Evet.
Kolay bir iş.
Will ve ben bir duvar yazısını kapatacağız. Martin çok erken gelemedi galiba.
İçinizde Cornelia'yı gören var mı?
Hı?
Anne, Cornelia'nın kreplerini yiyebilir miyim? Onun yemeğe vakti olacağını sanmıyorum.
Yerinde olsam hemen bir federal kardeş koruma programına katılmak isterdim.
Tanrım, toplum hizmeti listesinde ne iş kaldığını merak ediyorum.
Çocuklar! Çocuklar, bu Cornelia. Biraz davranış sorunları oluyor. Cornelia sizlere kitap okuyacak. Hangi kitabı seçeceksin Cornelia?
Bugünden itibaren hiç doğmamış olmayı dileyecek kız kardeşin hikayesini.
Çok hoş. İyi şanslar.
5 dakika. Sonra ben zarflayacağım, sen yala.
Bu sabah 2 saat ben yaladım. Dudaklarımı açmak için buhar lazım.
İşin iyi yanı o kadar çok yapıştırıcı yuttuk ki öğle yemeğine gerek kalmadı.
Merhaba kızlar.
Merhaba, Profesör Collins.
Sizler şu özel süngerlerden kullanıyorsunuz değil mi?
Sünger mi?
Bakın, şimdi uzaylı oldu.
Yine de geçen yıldan iyi sayılır.
Biraz gergin görünüyorsun.
Eğer annen gözlerinin önünde tarih öğretmeninle kıkırdayıp dursaydı sen de öyle olurdun.
Gerçekten mi? Annene de bak. Bazı gençlerin buraya takıldıklarını duymuştum. Acaba annen de Collins'le takılıyor olabilir mi?
Benim sonum geldi.
Hey Will, bu ne biçim bir yazı böyle? Aa! Will, neyin var? İyi misin? Au! Will? Sonra o garip yazılara baktı ve sonra da birden patates çuvalı gibi yığılıverdi.
O yazılar neye benziyordu?
Aa, bir kopyasını aldım.
Bu harfler bu dünyadan değiller.
Bu yazıları kalede de görmüştüm fakat ben okuyamıyorum.
Nerede o? Durumu iyi mi?
Ben iyiyim. Senin sesine ne oldu?
Bütün gün zarf yaladık.
Kullanmanız için şu süngerlerden vermediler mi?
Bunu tercüme edecek birini biliyorum ama sonsuz şehre gitmemiz gerekiyor.
Tam burada yazılıydı.
Senin yanındaki ne öyle?
Kuzey Yıldızı, sakın sorma. Geçit bu yakınlarda olmalı. İşte bu da neydi? Orada.
David Copperfield bunun için çok para öderdi.
Bir şey buraya geliyor.
Su, ateş, hava,
toprak.
<laughs> Ejder burunları kız kanatlarıyla takas. Anlaşma iyi ha?
Ejder burnu mu?
İyi şapka yapılır ama önce tütmesi durmalı.
Sanırım artık buna ihtiyacım yok. Evet, galiba Blanc'ın tatil yerini bulduk.
Burada.
Nerede?
Sonsuz şehri kimin inşa ettiğini hiç kimse bilmiyor. 4000 yıldır kimse herhangi bir yöne doğru sonuna ulaşamadı.
Yine mi merdiven? Acaba taş asansör gibi bir şey yok mu buralarda kızlar?
Ah, kızlar. Ulu büyük, yardımınıza ihtiyacımız var.
Sizler perdenin muhafızlarısınız.
Evet bayım. Evet bayan.
Peki ya mesaj? Aa, canavarın alfabesi bu.
Peki ne yazıyor? Hala tespit edilmedin. Kızı aramaya başlayabilirsin.
Şehrinizde insan formunda bir canavar var ve siz muhafızlara yaklaşmaya çalışacaktır.
İyi akşamlar Bill.
Profesör Collins.
İyi akşamlar Susan.
Dean.
Onları insandan nasıl ayırabiliriz?
Bir canavara Kandrakar'ın kalbiyle dokunursan sana gerçek formunu gösterecektir.
Sen ciddi misin? Profesör Collins mi?
Kötülerden biri olmak için fazla sıkıcı biri.
Söyler misiniz şu Collins de kim?
Bilim tarih öğretmeni.
Phobos'un bir nedenle bizim dünyamızda genç bir kız aradığını biliyoruz. Ya o bensem? Diyelim ki bir yaratığım. Dünyalı kızlara nasıl yaklaşabilirim?
Bir kutu çöreğe dönüşerek.
Bir öğretmen gibi iş bularak.
Aa, vay canına. Böylece muhtemel hedeflerimi çok daha rahat kontrol ederim.
Ama eğer o meridyanlıysa?
Tamam. Annem biraz eski kafalı komik tiplerden olabilir. Ama adam kötü bir canavar olsa bile Collins neden onunla konuşmak istesin?
Dünya tarihini öğretebilecek kadar nasıl öğrenmiş?
Ve toplum hizmeti görevini neden erken aldığını düşünürsek...
Bizleri ayırıp ayrı ayrı gözleyebilmek için.
Onu izlemek zorundayız.
Kızlar lütfen başka bir plan önermeme izin verin. <laughs>
Ne satın aldı?
Yapıştırıcı.
Ne yapıştırıcısı?
Gerçekçi lastik suratını tutturmaya yarayacak bir yapıştırıcı.
Aa.
Canlı yem. Yaklaşık 1 kilo kadar.
Bu balık avlamak için çok fazla.
Ama yemek için fazla değil.
Annemin yemeklerini sevmesine hiç şaşmamalı.
Bakın, belki de evcil bir kertenkelesi vardır.
Evet tabii.
Bütün kanıtları ele geçirmeden kimseyi yargılamak istemiyorum.
Evet, ben de öyle. Evet, haklısın.
Fakat Collins'in zamk suratlı böcek yiyen bir pislik olduğu çok açık.
Evet, doğru.
Ben neden buradayım ki?
Hemen şimdi Will'in evine gitmeliyiz.
Adamın buraya gelip gelmediğini bile bilmiyoruz.
Nasıl tatmin olacaksın? Adam canavar kimliğini gösterdiğinde mi?
Kim var orada?
Çok acele etme kan emici.
Bunu beklemiyordun değil mi dostum?
Otursana.
Bakalım yeşil derin ve kuyruğuna neye benziyormuşsun?
Bu yapıştırıcı gerçekten çok iyiymiş.
Bu nedir? Kötülük rehber kitabı mı?
Sheffield Tarih Kulübü'nün bilgileri yazılı.
Phobos Tarih Kulübü'ne mi katıldı?
Ben hiç sanmıyorum. Ama annem katıldı.
Bence hepinizin aradığı asıl cümle "sen haklıydın Kaleb" olacaktı.
Bana ne? O da geçen hafta sürpriz sınav yapmasaydı.
Ah, hadi onu eve götürelim. Böylece uyuyabilir.
Sizi uyarmayı denedim ama kızlar işte. Onlarla konuşmaktansa kuyuya atla.
Tarih öğretmenini bayılttığımıza inanamıyorum.
Ama inanmalısın. Baksana orada işte.
Haylin, bu bir ifadeydi.
Aa, şurada polisler var gibi. Bu bir ifade değil. Hayır ama bir polis arabası var.
Vay canına, Bayan Coraldo'nun yüzme havuzu varmış.
Aa, bakın yüzerken rüya görebiliyor.
Tanrım, şimdi ıslandığına göre zamklı suratı daha kolay çıkabilir.
Haylin, ehliyetinde neler yazıyor?
Gözlerinin bozuk olduğu ve gözlük takması gerektiği.
Adresini bul Haylin.
Aa, Seder Teras. Orası buradan 5 mil uzakta ve tepede. Onu uçurmak için dönüşemez miyiz?
Dinleyin, yalnızca acil durumlar için dönüşmeniz gerekir, tamam mı?
Bilincini yitirmiş bir adamı gece yarısına kadar bir tepeye çıkarma işine ne dersin? Affedersin.
Beni dinlemeniz gereksiz bir şeydi zaten.
En azından burada bir terslik çıkmaz.
Vay canına, Martinlerin trambolini varmış.
Ve yüzme havuzları.
Ve köpekleri.
Aa, Collins, 7. kat.
Oo, bu bizim Bay Collins mi? Bana söz verdiğiniz o dans hareketini ne zaman göstereceksiniz?
Kendisi bize göstermişti, değil mi kızlar?
Hayır.
Ve 1 ve 2. Devam edin kızlar.
Aa, ne kadar huzurlu görünüyor.
Onu daha sık bilinçsiz hale getirip sonra da köpekleri atmamız lazımmış.
Canlı yemin gizemi çözüldü. Bay Kertenkele.
Eğer içinizden biri Kaleb'e bundan söz edecek olursa o gruptan atılır.
Tamam, kapıyı kilitliyoruz, camdan uçuyoruz. Arabasını çektiriyoruz ve yarın da kağıtlarını masasına koyarız. Böylece rüya gördüğünü sanır.
Peki ya giysileri ne olacak?
Üstüne birkaç yem koysak Bay Kertenkele'nin yırttığını sanabilir mi dersiniz?
Ah, bu delilik. Yapalım.
İyi misiniz Profesör Collins?
Dün gece rüyamda kötü dev sineklerin saldırısına uğradım.
Ah, ben o rüyayı sürekli görürüm.
Ve uyandığımda kertenkelem beni yemeye çalışıyordu.
Her şey yolunda mı? O halde şimdi tek sorunumuz Collins canavar değilse kim olduğu.
Ben geldim. Ve bugün size özel bir sürprizim var. İleride büyüdüğünüzde toplum hizmeti diye bir terim duyacaksınız. Ama sizler buna hemen başlayacaksınız. Sizler ve sevgili kardeşim işe 48.750 tane zarf yalayarak başlayacaksınız. Ve... Ah ve hayır, elimizde hiç süngerimiz kalmadı.
Anne, artık Bay Collins'le ilgilenmiyor musun yoksa?
Lütfen, o güvenilmez bir adam. Dün gece bazı kağıtları bana bırakacaktı ama hiç görünmedi.
Biliyorsun, çıkmana karşı değilim.
Ya belki bir aşçıyla çıkabilirsiniz.
Kimin vakti var ki? Bina toplantısı var. Görünüşe göre bazı tuhaf tipler havuzlara giriyormuş.
Ah.